Kendime kastım Ali, dağlara küstüm Ali, dar günde dostum Ali. Kınama hallarımı.
Yöneticilerle yaptığı kısa görüşmenin ardından kendisini Fenerbahçeli yapan imzayı attı.
Hayırlı olsun. Buradan sizlere söylüyorum. Ben hayırlı olsun diyorum hepimize.
Aziz Yıldırım Fenerbahçe başkanlık seçimini kazandı. Yapılan haberde seçimde Aziz Yıldırım'ın açık farklı seçimleri kazandığı belirtiliyor.
Fenerbahçe'nin başına Aziz Yıldırım'ın gelip Sergen Yalçın'ın da teknik direktör olduğu dönemde Fenerbahçe süper bir şekilde gidiyor. Ligde lider olarak yoluna devam ediyor. Fenerbahçe ile Sivasspor arasında inanılmaz bir maç gerçekleşti. Sivasspor 2-0 öne geçti. Fenerbahçe 3-2 yaptı. 90+4'te Clinton N'Jie 3-3 yaparak skora beraberliği getirdi. Abi bak hemen Fenerbahçe Sergen Yalçın'la güzel günler geçiriyor. Takımın başına çıktı. 20 maçta 18 galibiyet aldı. Hiçbir şekilde para harcamadım. İlk yarı sonuna kadar sadece altyapı topçuları ve kendi oyuncularımın antrenman sistemini iyileştirdim. Sadece bu. Bütçe 31 milyon euro. Abi Galatasaray maçına geldik. Zaten penaltıdan bir gol yedik. Saçma sapan bir penaltı. Gene saçma sapan bir penaltı. Diyecek hiçbir şey yok. Maç böyle de bitti. 2-0 bitti. Konferans Ligi gruplarında da 5'te 5 yaparak çıkmaya garantiledik ama bir Rijeka maçı var ki bir gol yedik, size anlatamam. İzleyin. Ligde Galatasaray'la birlikte 49-49 aynı puanla devam ediyoruz. Rade Krunic transfer döneminde geldi. Sabah geldi adam, akşam sakatlandı abi. Abi Edin Dzeko mükemmel bir sezon geçiriyor. Dünyada yılın takımına seçildi.
Ya sen diyorsun ya Mourinho böyle biri. Hocam biz de birileriyiz yani. Biz de kendi çapımızda birileriyiz Türkiye'de. O da benden etkilenir.
27. haftanın sonunda hala Galatasaray ile 56-56 devam ediyoruz. Abi Altınordu maçında ortayı bir aç. Kent bir vurdu. Ya muazzam bir gol attı ya. Şerefsiz.
Soru varsa alalım.
Tarihin en iyi Galatasaray'la oynadığınızı düşünüyor musunuz hocam?
Yok, ben öyle düşünmüyorum.
How's man talk about pressure? I don't feel pressure. Send a text on the chat line, give out some testers. Then back to my leisure. I got bro to the end card, that's my brother, that's my brother, that's my brother.
Abi Dzeko inanılmaz bir sezon geçirdi. Şampiyonlukta en etkili futbolcum oldu. Muhteşemdi. Tek kelimeyle muhteşemdi.
Büyük futbolcu olmak zordur ama belki çok daha zor olan büyük sporcu olmaktır. Sürekli rakiplerinize meydan okumak kolay iş değildir ama akıp giden zamana meydan okumak, işte bu hiç kolay değildir.
Dzeko! Dzeko attı. Dzeko!
Vurdu, gol! Gol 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 gol!
Lige çok iyi başladık. Avrupa'da kupalara kaldık zaten. Ağustos ayını full galibiyetle geçirdik. Eylül ayında sadece bir mağlubiyet aldık Hatayspor'dan. Hatayspor ayrıca Galatasaray'ı da yendi. 17. Lig beklenirken adamlar 4. oldu. Avrupa'ya gitti yani. İnanılmaz. Galatasaray'ı Süper Kupa'da yendik. Süper Kupayı kazandık. Trabzon'u yendik. Türkiye Kupası'nda 6 haftalık bir bocalama dönemi. Sadece Altınordu'yu 7-1 yendik. Aston Villa denk geldi. Maalesef ilk maç 3-0 yenilince elendik. Trabzon 6-1 bitti. Bize 61 plakayı uyguladılar. Ve sonrasında biz de Konyaspor'dan çıkardık. 5-1 yendik onları. Sergen Yalçın dönemi ilk sezonda 3 kupa kaldırarak taraftarları kendine aşık ediyor adeta.
Fenerbahçe Spor Kulübü Başkanı Sayın Aziz Yıldırım.